1964 yılında adına kanun dahi çıkarılan efsane Türk casusu İngiliz Kemal. Gerçek adıyla Ahmet Esat Tomruk, bildiğimiz adıyla İngiliz Kemal'in hayatına dair bazı bilgiler. Gerçek ismi Esat Tomruk'tur. Çok haşarı bir çocukluk geçirmiş ve İstanbul limanında içini merak ettiği için bindiği gemide 2 gün sonra tayfalarca bulunup geminin kaptanına teslim edilmiştir. İngiliz kaptanın bu kaçak yolcuya, bu küçük Osmanlı çocuğuna hemen kanı kaynamış ve Londra'ya döndüğünde onu da yanına almıştır. Erkek evlat hasreti çeken kaptan ve eşi küçük Esat'a senelerce ana babalık yapmışlardır. Esat çok kısa sürede İngilizceyi öğrenmiş ve birkaç sene boyunca okula da gitmiştir. Bir puslu Londra gününde okulun serseri çetesi ile başı derde girmiş, ancak çete liderini attığı tek yumrukla bayıltmış ve bu duruma şahit olan bir öğretmen tarafından bileğinden tutulduğu gibi müdürün odasına çıkartılmıştır. Kendini savunmak için vurduğunu anlatmaya çalışmış fakat bir süre sonra müdür ve öğretmenin konuşmasından kendisine ceza vermek gibi bir niyetleri olmadığını anlamış ve esas amaçlarının az önce tek yumrukta yere serdiği çete reisi gibi onu da boks takımına almak olduklarını anlamıştır. Nitekim tek yumruktan nakavt ettiği çocuk o dönemin liseler arası boks şampiyonudur. Boks kariyeri de böylece başlamış olan Esat, vurduğunu deviren şampiyon bir boksör olarak seneler sonra memleketine dönmüştür. Milli mücadelede büyük faydalar sağlayan casusluk çalışmaları olmuş ve göstermiş olduğu çabalar ele avuca sığmayan yapısı ile Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarınca büyük takdir toplamıştır. Balıkesir'den Bandırma'ya papaz kılığında giderek orada karargah kurmuş, Anzavur Ahmet ve isyancıları ve yabancı güçleri teftiş etmiş ve foyası ortaya çıkınca binbir macera yaşayarak kendisini kurtarmayı bilmiştir. Ethem Bey güçlerinin Anzavur'u dağıtmasına yardımcı olacak çok kıymetli bilgiler edinmiştir. Namı diğer boksör Esat, Amerikalı gazeteci Harry Wiley, Trablusgarp göçmeni İtalyan vatandaşı Mehmet Said, Bolşevik Louis ve daha niceleri. Kurtuluş Savaşı sırasında görevleri esnasında kullandığı isimlerden bazılarıdır. Boksör Esat abimiz maceracı, akıllı, acar ve çapkın bir abimizdir. Anzavur ayaklanmasının bastırılmasından Burdur-Antalya hattında ortaya çıkardığı casusluk örgütüne, Yunan askeri hapishanesinde komünist örgüt kurup ayaklanma çıkarmaktan, Amerikalı gazeteci olarak Yunan cephe hattını gezmeye kadar akla hayale gelmeyecek bir dolu macera yaşamıştır. Boksör Esat abimiz iyi bir sporcu, ajan, kumarbaz olduğu kadar iyi bir yan kesicidir de. Yaşadığı maceralardan birkaç anekdot aktaralım.
İsmet Paşa Esat abimizi Yunan cephesinin gerisine İzmir'e göndermek için makamına çağırır. Abimizin methini duymuştur. Bu arada yan kesicilik yaptığını da duyduğundan pek meraklanmıştır. Esat abimize bunları nasıl yaptığını anlatmasını ister. Esat Bey Yunan cephesinin gerisinde yapacaklarını anlatmaya başlar. Bunun için ihtiyaçları olduğu şeyleri sıralar. Sonra birden paşaya saatin kaç olduğunu sorar. İsmet Paşa saate bakmak için elini cebine atar. Lakin saat yerinde yoktur. Esat abimiz bu arada büyük bir hünerle paşanın saatini aşırmış ve çoktan cebine atmıştır. Bu olay İsmet Paşa'yı oldukça eğlendirir. Onu ihtiyaçlarının karşılanması için zamanın Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa'ya gönderir. Fevzi Paşa ödenek yokluğundan dem vurup Esat abimize ancak 150 lira verebileceğini söyler. Esat Bey ne yapsın, yoksul Türkiye'nin verebileceği para bu kadardır. Gerisini kendisinin halledeceğini söyler ve İstanbul'a Amerikan pasaportu çıkarmak için yollanır. İstanbul'da kuyumcu vitrinine bakan zengin bir Rum'dan çarptığı 2000 lira ile bu işi de halledip İzmir'e geçer. Orada Amerikalı gazeteci ve filmci Harry Willy olarak Yunan cephe komutanı veya Genelkurmay Başkanı olan Sarı Yanni'nin kızını ayartır. Daha sonrasında bu ilişkinin de verdiği kolaylıkla Yunan cephesini gezmişliği ve bunları Ankara'ya bildirmişliği de vardır. Yunan cephe komutanının kızını ayartıp Amerikalı gibi yaşamak elbette pahalı bir iştir. Abimizin parası bir süre sonra suyunu çeker. Bu duruma bir çare bulmak gerektir. Aradığı fırsat Yunan cephesinin filmini çekmek için gerekli film makinesini almak için Rodos adasına gittiği sırada ayağına gelir. Abimiz burada da hürmet ve ilgi ile karşılanmış, sosyetik mekanlara buyur edilmiştir. Bu mekanlardan birinde savaştan kaçmış zengin Türk ve Rum iş adamlarını kumarda tabiri caizse yolar. Masadan 10.000 liranın üstünde para kaldırır. Bu para abimizin bir süre daha, yani Yunan ordusuna sığınan Çerkez Ethem ve adamlarıyla karşılaşıp deşifre olana kadar Amerikalı Harry Willy olarak yaşamasını ve tabii bilgi aktarmasını sağlamıştır. Velhasılı kelam boksör Esat abimizin maceraları anlatmakla bitmez. Ancak her isimsiz kahraman gibi kıymeti bilinmez, unutulur. Ömrünün son yıllarında yalnızlık ve fakirlik çeker. Nihayetinde bu onurlu adam devlete başvurup emekli maaşı bağlanmasını ister. Adına kanun çıkarılmıştır. İngiliz Kemal namıyla maruf Ahmet Esat Tomruk'a vatani hizmet tertibinden aylık bağlanmasına dair kanun. Kanun No 487. Kabul tarihi 26 Haziran 1964. Madde 1.
Milli mücadele kahramanlarından olup fevkalade hizmetleri görülen İngiliz Kemal namıyla maruf Ahmet Esat Tomruk'a hayatta bulunduğu müddetçe vatanı hizmet tertibinden 500 lira aylık bağlanmıştır. Madde 2. Bu kanun yayımını takip eden ay başından itibaren yürürlüğe girer. Madde 3. Bu kanunun hükümlerini Maliye Bakanı yürütür. 1 Temmuz 1964. Resmi Gazete 8 Temmuz 1964. Gazete sayısı 11.748. Ayrıca İngiliz Kemal ile ilgili İngiliz Kemal Lawrence'a Karşı adlı bir de film bulunmaktadır. Yeni videoda görüşmek üzere.